Her şey kapı gıcırtısıyla başladı. Ama önce Elif'e anlatmam lazım. Düşünün, kırk iki yaşında ama zaman ona dokunmamış gibi. Koyu kestane saçlar omuzlarına dökülüyor. Hafif dalgalı, sanki az önce denizden çıkmış. Yeşil gözler, içine baktığında kendinden geçersin. Ve yürüyüşü. Ah o yürüyüş. Kalçalar, boğazın sakin sularında sallanan bir tekne gibi. Ama öyle kendinden emin ki, insan ister istemez düşünüyor. İşte bu kadın, ne istediğini biliyor. Ben Mehmet'im. kırk beş yaşında, mühendisim. İstanbul'da, Kadıköy'ün ara sokaklarında on yıldır evliyim. Ayşe'yle. Ayşe iyi kadın. Öğretmen, siyah saçlar omzunda, kahverengi gözler, hep koşuşturuyor. Ama evlilik, biliyorsun işte. Rutin. Sabah kahve, akşam dizi, arada maç. Arada da, kapı gıcırdıyor. Bir bakar mısın? O gün telefon çaldı. Numara tanıdık. Ama bir an duraksadım. Açtım. Mehmet, nasılsın? Dedi Elif. Sesi, kadife gibi. Bir şey rica edeceğim. Kapım gıcırdıyor. Ayşe dedi. Sen ustasın bu işlerde. Gelir misin? Çay demlerim. Yalnızım bugün. Yalnızım. O kelime, kafamda yankılandı. Elif boşanmıştı. İki yıl olmuştu. Ayşe anlatırdı bazen. Zavallı Elif, yine tek başına. Ben de dinlerdim. Ama içimde bir şey kıpırdardı. Çünkü Elif. Elif, Ayşe'nin üniversite arkadaşıydı. Benimle tanıştığımız ilk gün, o yeşil gözlerle bakmıştı bana. Sanki bir şey biliyormuş gibi. Tabii dedim. Yarım saate oradayım. Telefonu kapattım. Aynaya baktım. Saçlarımda hafif gri, göbeğimde ofis izleri. Ama hala fena değilim. Koşuya çıkıyorum arada. Ayşe'ye dedim. Elif'in kapısı gıcırdıyormuş. Gidip bakayım. Tamam dedi. Gözü telefonda. Ama geç kalma. Akşam misafir var. Misafir. Kimdi ki? Unuttum. Aklım Elif'teydi. Neden? Bilmiyorum. Belki sadece kapıydı. Belki de o gıcırtı benim içimde bir şeyleri uyandırmıştı. Sokakta yürürken martılar bağırıyordu. Boğaz kokusu burnumdaydı. Elif'in evi, Moda'da, eski bir apartmanda. Kapısı ahşap, eski, gıcırdayan türden. Zile bastım. Kapı açıldı. Ve o, karşımda duruyordu. Kapı aralandığında Elif'in kokusu burnuma doldu. Yasemin, biraz da vanilya. Üzerinde ince bir bluz, kot pantolon. Ama o bluzun düğmeleri, sanki bir tanesi eksikmiş gibi, hafif açık. Yeşil gözleri gülümsedi önce, sonra dudakları. Hoş geldin, Mehmet dedi. Kurtarıcım.
İçeri girdim. Ev, tam onun gibiydi. Eski ahşap zemin, duvarlarda kendi çizdiği tablolar, bir köşede yarım kalmış şarap kadehi. Kapı, koridorun sonunda, gerçekten gıcırdıyordu. Her açılışta, sanki biri dur diyormuş gibi. Şurada, dedi, eliyle işaret ederek. Sabah uyandım, sinir etti beni. Alet çantamı açtım. Yağ spreyi, bez. Ama gözüm, onun hareketlerindeydi. Çay demlemek için mutfağa giderken, kalçaları yine o ritimde. İçimden geçirdim. Mehmet, kapıya bak, kapıya. Çay geldi. İki fincan. Oturduk, kapının yanına. Ayşe nasıl? Diye sordu. İyi dedim. Yoğun. Çocuklar yok, biliyorsun. Elif güldü. Biz de çocuksuz kaldık, değil mi? Benimki gitti, seninki hiç gelmedi. O cümle, havada asılı kaldı. Ben sustum. O devam etti. Boşanmak kolay değil. Ama bazen, yalnızlık daha zor. Elif'in sesi biraz titredi. Yoksa bana mı öyle geldi? Elini uzattı, yağ şişesini aldı. Parmakları benimkine değdi. Bir saniye. Ama o bir saniye, içimde bir şeyleri gıcırdattı. Sen yap, dedi. Ben tutarım kapıyı. Kapıyı tuttu. Ben eğildim. Petleler paslıydı. Yağ sıktım. Ama aklım onun nefesindeydi. Yakındı. Çok yakındı. Biraz daha, dedi. Tam oraya. Gıcırtı azaldı. Ama başka bir şey başladı. İçimde. Kapı artık sessizdi. Petleler yağla parlıyordu. Elif hala tutuyordu kolu. Parmak uçları beyazlaşmıştı. Bıraktı. Bir adım geri attı. Ama gözleri benden ayrılmadı. Mükemmel, dedi. Sessizlik bazen korkutucu olur. Güldüm. Ama gülüşüm yapmacıktı. Alışır insan. Elif başını yana yatırdı. Saçları omzuna düştü. Bir tutam yüzüne yapıştı. Üfledi. Sen alıştın mı, Mehmet? On yıla. Sorusu bıçak gibi girdi. Oturdum yere, aletleri toplarken. Alışmak başka, mutlu olmak başka. O da oturdu, çaprazıma. Dizleri neredeyse benimkine değiyordu. Ayşe ile tanıştığınızda sen yirmi sekizdin. Ben otuz. Hala hatırlıyorum. Düğünde bana bakmıştın. Uzun uzun. Hatırladım. O gece Ayşe tuvaletteyken Elif gelip yanımda durmuştu. Mutlu musun? Demişti. Ben evet demiştim. Ama gözlerim yalan söylemişti. Şimdi aynı soru. Aynı gözler. Hala mutlu musun? Sustum. Telefonum titredi. Ayşe'ydi. Açmadım. Elif gördü. Gülümsedi. Ama bu kez hüzünlü. Cevap verme. Biliyorum. Ayağa kalktı. Bir şey göstereceğim.
Dolaba gitti. Eski bir fotoğraf albümü çıkardı. Açtı. Bir fotoğraf. Ben, Ayşe, Elif. Üniversite gezisi. Ben Elif'in yanında, elim belinde. Ayşe önde, gülüyor. Bunu buldum geçen hafta, dedi. Sende de var mı? Yoktu. Hatırlamıyordum bile. Ama o poz, içimde bir şeyleri uyandırdı. Elif parmağını fotoğraftaki elimin üstüne koydu. O gün, bir an vardı. Sen hissetmiştin. Ben de. Kapı kapanmıştı. Ama başka bir kapı, aralanmıştı sanki. Elif albümü yavaşça kapattı. Ama parmağı hala fotoğraftaydı. Sanki o anı tutmak ister gibi. Sonra albümü kenara koydu. Dizlerinin üstüne. Gözleri benden ayrılmıyordu. Neden sakladın bunu? Dedim. Sesim kısık çıkmıştı. Çünkü, dedi, bazı şeyler unutulmaz. Bazıları da bekletilir. Kalktı. Mutfaktan bir şişe şarap getirdi. Kırmızı. Çay soğudu, dedi. Bir kadeh. Normalde hayır derdim. Ama o gün, evet dedim. Kadehleri doldurdu. Bana uzattı. Parmaklarımız yine değdi. Bu kez çekmedim. Sağlığına, dedi. İçtik. Şarap boğazımdan inerken, içimde bir ateş yaktı. Elif kanepeye oturdu. Yanına işaret etti. Oturdum. Aramızda bir karış mesafe. Ama o mesafe, sanki elektrik doluydu. Boşanırken, dedi, her şeyi bıraktım. Ama bazı anılar yapışıyor insana. Başını yasladı kanepeye. Saçları yayıldı. Boynu açıktaydı. İnce bir zincir, küçük bir anahtar. Gözüm oraya takıldı. O anahtar, dedim. Ne açıyor? Güldü. Belki bir gün gösteririm. Telefonum yine titredi. Ayşe. Bu kez mesaj. Neredesin? Yemek soğuyor. Elif gördü. Gitmen mi lazım? Hayır, dedim. Hızlı söyledim. Çok hızlı. Elif doğruldu. Dizini dizime değdirdi. O zaman bir oyun oynayalım. Ne oyunu? Gerçek mi? Yalan mı? Güldüm. Çocuk oyunu. Yetişkin versiyonu. Göz kırptı. Sıra sende. Soru sor. Düşündüm. Bana, o düğünde, gerçekten ne hissettin? Elif sustu. Şarabından bir yudum aldı. Gerçek, dedi. Seni istiyordum. Ama Ayşe vardı. Ve sen, sen seçtin. Sessizlik. Kalın bir sessizlik. Sıra bende, dedi. Şimdi sen. Gerçek mi söylüyorsun? Hala beni düşünüyor musun? Yutkundum. Gerçek. Elif'in gözleri parladı. Elini uzattı. Yanağıma dokundu. Parmak uçları soğuktu. Ama tenim yanıyordu. O zaman, dedi. Kapı artık gıcırdamıyor. Ama başka şeyler başlıyor.
Dudakları yaklaştı. Bir santim. Durdu. Dur dedim. Ama sesim, devam et diyordu. Elif geri çekildi. Gülümsedi. Acelemiz yok. Ayağa kalktı. Koridora yürüdü. Kapıyı açtı. Gel dedi. Bir şey daha var. Gittim. Koridor karanlıktı. Elif ışığı açmadı. Elimi tuttu. Soğuk duvar. Sıcak el. Kapının önünde durduk. Şimdi dedi. Kapıyı kapat. Kapattım. Gıcırtı yoktu. Ama karanlıkta, nefesi boynumdaydı. Mehmet, dedi. Bazı kapılar, bir kere açılınca, bir daha kapanmaz. Ve o an, biliyordum. Ben, o kapının içindeydim. Karanlık koridorda, Elif'in nefesi boynuma değiyordu. Sıcak, hafif şarap kokulu. Elimi tutuyordu. Ama parmakları titriyordu. Ya heyecandan, ya da benden. Burası, dedi. Benim stüdyom. Kapıyı itti. İçerisi loştu. Sadece bir masa lambası yanıyordu. Duvarlarda eskizler, kumaş örnekleri, yarım kalmış projeler. Ortada geniş bir kanepe, üstünde ipek bir örtü. Elif bıraktı elimi. Lambanın ışığında, gölgesi duvara düştü. Uzun, kıvrımlı. Burada yalnız çalışırım, dedi. Gece yarıları. Kapı gıcırdayınca korkardım. Ama şimdi, sessizlik daha tehlikeli. Güldüm. Tehlikeli mi? Döndü. Yüz yüze. Sen tehlikelisin, Mehmet. Bir adım attım. Aramızdaki mesafe eridi. Elif'in bluzu omzundan kaymıştı. İnce askı tenini örtüyordu. Gözüm oraya takıldı. Bakma öyle dedi. Ama sesinde gülümseme vardı. Yoksa alışkanlık olur. Alışkanlık kötü mü? Dedim. Elif başını salladı. Bazı alışkanlıklar evlilikleri bitirir. O kelime tokat gibi indi. Evlilik. Ayşe. Ama içimde başka bir ses. Bir kere. Sadece bir kere. Elif masaya yaslandı. Kalçası lambanın altında parladı. Şunu sorayım dedi. Ayşe hiç seni böyle hissettirdi mi? Son yıllarda. Sustum. Çünkü cevap hayırdı. Elif yaklaştı. Elini göğsüme koydu. Kalbim deli gibi atıyordu. Hisset dedi. Bu gerçek. Elimi kaldırdım. Saçlarına dokundum. Yumuşak. Kokusu başımı döndürüyordu. Elif dedim. Bu yanlış. Yanlış mı? Dedi. Yoksa uzun zamandır beklenen doğru mu? Dudakları benimkine değdi. Hafif. Deneme gibi. Çekildim. Ama sadece bir santim. Telefonum cebimde titredi. Yine Ayşe. Bu kez açtım. Mehmet. Ayşe'nin sesi. Neredesin? Yemek yedin mi?
Elif, dudaklarını parmağıyla kapattı. Gözleri, yalan söyle diyordu. Elif'teyim dedim. Kapı, hala biraz gıcırdıyor. Biraz daha bakacağım. Tamam dedi Ayşe. Ama geç kalma. Kapattım. Elif gülümsedi. Yalan dedi. Güzel yalan. Elini belime doladı. Şimdi dedi. Kapıyı kilitledim. Dışarıda dünya var. İçeride sadece biz. Ve o an, biliyordum. Geri dönüş yoktu. Ya da vardı. Ama ben o kapıyı çoktan kapatmıştım. Kapı kilitliydi. Tıkırtı yoktu. Dünya dışarıda kalmıştı. Elif'in parmakları gömleğimin düğmelerini tek tek açarken, her bir düğme bir yıl gibi düşüyordu. On yıl evlilik. On düğme. Yavaş dedim. Ayşe. Ayşe dışarıda dedi Elif. Şimdi burası sadece bizim. Gömleğim yere düştü. Elif'in bluzu da ardından. Altında siyah dantel. Işık, teninin üstünde dans ediyordu. Gözlerim kapanıyordu. Ama kapatmadım. İzledim. Elif masaya oturdu. Bacaklarını açtı. Beni kendine çekti. Hatırlıyor musun? Dedi. Üniversitede, o gezide, ormanda. Ayşe uyumuştu. Sen bana bakmıştın. Uzun uzun. Hatırladım. O gün, yağmur başlamıştı. Çadırdaydık. Ayşe uyumuştu. Elif, Mehmet demişti. Bana sarıl. Sarılmıştım. Sadece bir dakika. Ama o dakika, yıllarca içimde kalmıştı. O gün, dedi Elif, sen durdun. Şimdi, durma. Eğildim. Boynuna öpücük kondurdum. Tuzlu. Heyecanlı. Elif'in elleri sırtımda geziniyordu. Tırnakları hafif batıyordu. Acı, zevk gibiydi. Elif dedim. Bu, bir hata. Hata mı? Dedi. Yoksa, hayatın tek doğru anı mı? Kot pantolonumun düğmesini açtı. Yavaş. Gözlerime bakarak. Biliyor musun dedi. Boşandıktan sonra kimse bana dokunmadı. Sen, ilk olacaksın. O kelime, içimde bir şeyleri kırdı. İlk. Ama ben evliydim. Elif'in dudakları göğsümde gezindi. Aşağı. Daha aşağı. Diz çöktü. Gözleri, hala bende. Rahatla dedi. Kapı kilitli. Ve o an, her şey kayboldu. Ayşe, ev, çocuklar, gelecek. Sadece Elif vardı. Dudakları, sıcak. Elleri, usta. Ama tam o sırada, kapı çaldı. Üç kez. Sert. Elif dondu. Ben dondu. Kim o? Dedim fısıltıyla. Elif kalktı. Bluzunu kaptı. Bilmiyorum dedi. Ama, saklan.
Beni dolaba itti. Karanlık. Kokusu hala burnumdaydı. Kapı kapandı. Dışarıdan ses. Elif, aç kapıyı. Ben Ayşe. Ayşe. Kalbin durdu. Elif'in sesi, dışarıdan. Bir dakika. Dolapta, çırılçıplaktım. Gömleğim yerde. Pantolonum. Nerede? Elif kapıyı araladı. Ayşe. Ne oldu? Mehmet'in telefonu burada çalıyor, dedi Ayşe. Senin evinde mi? Sessizlik. Elif. Evet, kapı için geldi. Ama tuvalete gitti. Ayşe. Tuvalete mi? Yarım saattir arıyorum. Dolapta. Nefesimi tuttum. Terliyordum. Ayşe, içeri gireyim mi? Elif. Hayır. Yani, dağınık. Bir dakika, çağırırım. Ayşe, Elif. Bir şey mi saklıyorsun? Elif güldü. Ama gülüşü titrekti. Ne saklayacağım? Hadi, aşağıda bekle. Mehmet geliyor. Ayşe'nin ayak sesleri uzaklaştı. Dolap açıldı. Elif'in yüzü bembeyazdı. Çabuk, dedi. Arka kapıdan çık. Pantolonumu buldum. Giyindim. Hızlı. Elif elimi tuttu. Bu, bitmedi dedi. Ama şimdi, git. Arka kapıdan çıktım. Sokakta. Gece. Ayşe, aşağıda bekliyordu. Koştum. Merdivenlerden. Kalbim, kapı gibi gıcırdıyordu. Sokak lambalarının altında, nefes nefese kaldım. Ayşe'nin silüeti, apartmanın girişinde, sırtı bana dönük, telefonla oynuyor. Bir an, her şey durdu. İçimde iki ses, koş, sarıl, yalan söyle. Diğeri, dön, Elif'in yanına. Ama ayaklarım, Ayşe'ye gitti. Buradayım dedim. Sesim yabancıydı. Ayşe döndü. Kaşları çatık. Neredeydin? Elif dedi tuvaletteymişsin. Tuvalet, uzun sürdü dedim. Gülümsedim. Ama gülüşüm, maske gibiydi. Ayşe kokladı. Hafif. Şarap mı içtiniz? Bir kadeh dedim. Teşekkür için. Ayşe'nin gözleri, içimi deldi. Hadi eve gidelim. Yolda, sustuk. Ayşe'nin eli, kolumdaydı. Ama soğuktu. Benimki de. Eve girdik. Yemek masada, soğumuş. Ayşe tabağı ısıttı. Oturduk. Elif nasıl? Dedi. İyi dedim. Yalnız. Ayşe başını salladı. Zavallı. Boşanmak zor.
O kelime, yine, boşanmak. İçimde bir şey kıpırdadı. Yatakta, Ayşe sırtı dönük uyudu. Ben, tavana baktım. Elif'in kokusu hala burnumdaydı. Dudakları, tırnakları. Sabah oldu. Telefonumda mesaj. Elif. Açık arttırma gibiydi. Sen kazandın. Ama bedeli ne? Cevap yazmadım. Günler geçti. Ayşe, her zamanki gibi. Ama ben, değişmiştim. Kapılar her açıldığında, gıcırtı duyuyordum. Yoktu ama duyuyordum. Bir akşam, Elif aradı. Gel dedi. Kapı yine gıcırdıyor. Gitmedim. Ama bir hafta sonra, gittim. Kapı açıktı. Elif, aynı bluz. Ama bu kez, gözleri farklıydı. Ayşe biliyor mu? Dedim. Hayır dedi. Ama şüpheleniyor. Oturduk. Şarap yoktu. Sadece çay. O gün dedi Elif, dolapta, ne düşündün? Kaçmayı dedim. Ama kaçamadım. Elif elimi tuttu. Ben de kaçamadım. Yıllardır. Sessizlik. Üniversitede dedi. O sarılma, sadece başlangıçtı. Sen Ayşe'yi seçtin. Ben bekledim. Gözlerim doldu. Neden şimdi? Çünkü dedi. Zaman doldu. Ayağa kalktı. Bana sarıldı. Bu kez öpücük yoktu. Sadece kucak. Git dedi. Ama bil, kapı açık. Her zaman. Çıktım. Sokakta yağmur yağıyordu. Eve yürüdüm. Ayşe kapıda. Neredeydin? Elif'te dedim. Kapı tamir olmadı. Ayşe sustu. Sonra, içeri gel. O gece Ayşe ile yattım. İlk kez, yıllardır, gerçekten yattım. Ama aklım Elif'teydi. Sabah, telefonumda başka mesaj. Ayşe'den. Elif'le konuşmam lazım. Seninle ilgili. Kalp atışlarım, kapı gıcırtısı gibi. Ayşe'nin mesajı ekranda yanıp sönüyordu. Elif'le konuşmam lazım. Seninle ilgili. Parmaklarım dondu. Cevap yazmadım. Yazamadım. Akşam, ev sessizdi. Ayşe mutfakta, bıçak doğrama sesi ritmik. Her kesik, içimde bir şey kesiyordu. Oturdum. Bekledim. Ayşe geldi. Elinde iki fincan çay. Gözleri, o bildik kahverengi. Ama bu kez, derinlerde bir şey vardı. Şüphe mi? Acı mı? Elif aradı, dedi. Bana her şeyi anlattı.
Fincan elimde titredi. Çay döküldü. Ne anlattı? Dedim. Sesim, yabancı birinin sesiydi. Ayşe oturdu. Karşıma. Üniversiteden beri, dedi. Seni sevdiğini. O gezide, o sarılmada, hissettiğini. Ve geçen hafta, kapı bahanesiyle. Sustum. Ama asıl, dedi Ayşe, o gün dolapta olduğunu bilmiyordum. Elif saklamış. Bugün itiraf etti. Gözlerim yere indi. Ayşe. Dur, dedi. Dinle. Elini uzattı. Benimkini tuttu. Soğuktu. Ben de biliyordum, dedi. O düğünde. Gözlerini gördüm. Elif'e bakarken. Ama seçtin beni. Ve ben, seni seçtim. Her gün. Gözyaşı, yanağından süzüldü. Ama sen, dedi, seçmeyi bıraktın. Yıllar önce. Başımı kaldırdım. Ne yapacaksın? Ayşe sustu. Uzun. Sonra, bilmiyorum. Ayağa kalktı. Kapıya yürüdü. Elif'le konuşacağım. Yüz yüze. Sen, burada kal. Kapı kapandı. Gıcırtı yoktu. Ama içimde, fırtına. Saatler geçti. Telefon sessiz. Gece yarısı, kapı çaldı. Açtım. Elif. Yağmurda ıslanmış. Gözleri kırmızı. Konuştuk, dedi. Ayşe'yle. Ne dedi? Elif içeri girdi. Kapıyı kapattı. Her şeyi, geçmişi, o günü ve beni affetti. Şaşırdım. Affetti mi? Elif başını salladı. Ama seni, bilmiyor. Ne yapacağını. Oturduk. Kanepeye. Yan yana. Ben, dedi Elif, gitmeye karar verdim. Şehirden. Belki İzmir. Belki yurt dışı. Neden? Çünkü, dedi, bu kapıyı ben açtım. Ama kapatmak, sana kaldı. Elini uzattı. Son kez. Tutmadım. Git, dedim. Lütfen. Elif ayağa kalktı. Kapıya yürüdü. Elini kola koydu. Mehmet, dedi. Bazı gıcırtılar, yağla geçer. Bazıları, geçmez. Kapı açıldı. Sessizce. Kapandı. Sabah, Ayşe geldi. Gözleri şiş. Ama sakindi. Elif gitti, dedi. Uçakla. Saat dokuz. Sustum. Ayşe yaklaştı. Elimi tuttu. Biz, dedi. Yeniden başlayabilir miyiz? Bilmiyorum, dedim. Dürüstçe. Ayşe başını salladı. O zaman, düşün.
Günler geçti. Kapılar hala sessiz. Ama içimde bir gıcırtı. Bazen gece telefonuma bakıyorum. Elif'ten mesaj yok. Ayşe'den de. Ve soruyorum kendime. O kapı gerçekten kapandı mı? Yoksa bir gün yine gıcırdayacak mı? Ve ben açacak mıyım? Bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama hayat böyle işte. Kapılar açılır. Bazıları kapanır. Bazıları aralıktır. Ve sen o aralıktan bakarken karar verirsin. İçeri mi gireceksin? Yoksa geçip gidecek misin? Ben hala karar veremedim.